Merhaba arkadaşlar. Bugün bir GTA San Andreas videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar geç de olsa ben dedim ki şu GTA San Andreas'ın hikayesini bir çekeyim dedim arkadaşlar. Hikayeyi bitirebildiğimiz yere kadar bitireceğiz arkadaşlar. Yani <clears throat> aslında hikayeyi direkt bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi sizler de dilerseniz başlayalım yeni hikayemize. Evet, oyun açılsın bakalım bir şöyle. Açılırsa.
After 5 years on the East Coast, it's time to go home.
Evet, böyle havalar 5 yıl geçirmiş. Yani artık eve git 5 yıl sonra, yani bir memleketine git.
Carl is sweet.
What's up, Sweet? What you want?
It's mama. She's dead, bro.
Ne? Anası gitmiş yani. Arkadaşlar zaten hepiniz hikayeyi biliyorsunuz yani. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Passenger, show us your hand.
Tamam, sakin. <clears throat>
Stop.
Şerefsiz polisler.
Get down on your knees.
Daha memleketi geliyor gelmez tutukluyorlar.
Now down on your stomach.
Adana'da mıyız ya biz?
There you go.
Şu anda hayvan gibi fan sesi geliyor bilgisayar.
I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man. That's money.
Lan paramızı alıyor.
This is drug money.
Yok.
My money, man.
Hey, don't worry about it.
Yok.
I'll fill it out later.
Welcome home, Carl. Glad to be back.
Yok.
You haven't forgotten about us, have you, boy?
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
Get in the car.
Ease up, man. Damn.
Watch your head.
Ah!
Oh, my bad.
Yavaş. Oha.
Get out of here, you greaseball bastard!
Ne yaptı lan o adam?
Stupid Mexican. Oh, hey, sorry.
My bag. Hey, man, my bag.
Evet arkadaşlar, böyle işte.
How you been, Carl? How's your wonderful family?
I'm here to bury my moms. You know that.
Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl?
Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit.
Nah, <laughs> you ain't never been clean, Carl.
Çok soğuk bir espriydi değil mi arkadaşlar?
Well, what do we got here?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendlebury, a fine man, I might add.
Vay.
Work fast, nigga.
You know I just got off the plane.
Well, it's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
What the fuck you want from me this time?
When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. <laughs>
Y'all can't leave me here. This Ballas country.
Oğlum bunlar ne şerefsiz adamlar ya.
I thought you said you was innocent, Carl.
<clears throat> Ne istiyorlar lan bunlar bizden?
Car 58.
See you around like a donut, Carl.
What? Officer Pendlebury's down? We'll be right over.
See you, Hernandez.
Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights Baller country. Now, I ain't represented Grove Street in 5 years, but the Ballas won't give a shit.
Evet, yine bildiğimiz her zamanki şeyler arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Yine böyle görev alanına doğru. Bir dakika arkadaşlar. Evet, az önce bir işim çıktı. Şimdi ise devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gidelim. Burası bizim kötü.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Of, paramız oldu.
These biceps is deuce deuce.
Artık biz de paralı biriyiz. Çok duygusal anlar yaşıyor CJ Bey. CJ duygusal anlar yaşarken <clears throat> oha, eli içine girdi tablonun.
Stop it! What are you doing, Carl? Brian, stop it!
Quit it. Moms are here.
Mom, they're up to something.
You picked the wrong house, fool!
Oha, ayı.
Hey, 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 Big Smoke. It's me, Carl. Chill, chill.
CJ? Oh, my dog, what's up?
Bebişim ne lan?
<laughs>
Orada bir dur bakayım. Bebişim ne oğlum?
Nah, man. It's my mom's, homie.
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed.
What fucking book?
Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce.
Öyle bir gidelim bakalım.
You wanna drive?
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
You know me. It's not cut. Keep it balanced. Keep it real.
Veya tutarmış. Biri fabrika açtın oğlum sen. Fabrika.
I miss you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see you. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
I can't believe she gone, man.
That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's.
Hey, she was my mama too.
Not for the past 5 years she wasn't, nigga.
Oh, come on.
And where the fuck you think you going?
What? Get out my face. I'm going to see Caesar.
The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him.
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he did.
How the hell you gonna
Arkadaşlar şurada bir ayar yapmam lazım. O yüzden videoyu durduruyorum. Evet, sesi kıstık, daha iyi oldu.
take you back some, huh, CJ? Yeah.
Oha.
Things has changed around here.
CJ, watch your back round here, man.
How I get so bad? I thought this was family's turf.
Yeah, it's Temple Drive families. We don't roll with them no more.
Hayvan. Sıkma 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 sıkma. Ya sıkma. Gerizekalı. Bunlar niye direkt bana odaklanıyorlar? Allah Allah. Tövbe estağfurullah.
Move it, Shit, a Baller's car's onto us. Split up.
Keep up, motherfucker.
Bu niye bize adi dedi?
You just a liability, CJ. Why you bother coming back?
Bana ne oğlum?
Into the game, right, dog? Was it this bad before you left?
East Coast got you all thinned out, home.
Smoke. Sana ne oldu öyle? Aa bak. Bak da bak. Bak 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 bak. Baka bak baka baka bak baka. İyi Smoke, hayvan gibisin ama iyi bisiklet kullanıyorsun ha. Oo. Oha. Ne yaptı öyle? Bunda insan gibi yolları vardı yani.
Move it, CJ. You embarrassing us, nigga.
Vallahi sana bir tane sıkarım ben Ryder'a. Ama spoiler yok. Spoiler yok. Bir spoiler mı dedi? Neymiş?
CJ, you can't keep up with the fat man.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga. So when you leaving, Carl?
I ain't sure. Thought I might stay.
<clears throat> Aynen kalsak iyi olur.
Fuck.
Last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Gee,
Sana ne oğlum? İstediğime karışırım.
and a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Klasik bildiğimiz şeyler işte. Şöyle bir oyunumuzu kaydedelim arkadaşlar. Yanlış yere kaydediyorum az kalsın. <clears throat> Neyse bir çıkalım bakalım dışarı. İkinci. Arkadaşlar CJ'nin yeni modern telefonunu gördünüz mü?
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit has changed around here.
Ne değişti oğlum ben yokken?
Families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and
Split with the Grove. Now we so busy set tripping, Ballas and Vagos have taken over. So watch yourself out there.
I made that fool drink piss. Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.
Don't mention it.
You wanna die, little bitch?
Şu Ryder'la bir konuşalım. Ray gibi Ryder'la.
Hey, man, what you want?
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homies, yeah, it's good to see you back.
No homie love? No hug?
Oh, for sure, my nigga, my bad. What's cracking with you?
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. The fucking Grove Street. You down?
I'm always down.
Ah, yeah. Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Oha, bu ne radyo sesi?
Hey, you run the barbershop?
Hayvan gibi.
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. No way I let that old fool in my head.
Yeah, I think I'll get cut up.
Whatever.
Bak sana East Coast'takiler nasıl kullanıyor göstereyim mi?
Got 5 minutes.
Bak işte böyle.
You running off again.
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
<laughs> Yeah, okay. Thanks, homie.
Yeah, don't mention it.
Ve biz saçımızı tıraş yaptıralım yani.
Take a seat. Guess you want something.
Ne yaptım? Yani yanlar birazcık kısa olsa arkalar önden daha uzun olsa önler de yani yanlardan daha kısa olsa daha iyi olur yani. Şöyle yap. Oğlum ben niye yanlış tuşa bastım ya? Allah kahretsin ya. Evet arkadaşlar, yanlış tuşa bastık.
Get out the way, little bitch. Here's the chance, CJ. I'm still
Ya bu GTA San Andreas'ın tuşları da ayrı bir kanser tuşlar ya.
looking like a player now, dog.
Böyle daha efsane oldu. Çıkalım artık şöyle bir.
Tell Big Smoke he needs a...
<clears throat> Big Smoke'lu bir şeyler de ne dedi o? Evet, tıraş ettirdikten istiyorsun.
Told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. You looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Biliyoruz o kadarını da ya. Zaten biliyoruz da biz her şeyi. Neyse, oyunu dördüncü kez bitiriyorum bu arada.
Crabs the size of baseball.
GTA 4'ü 3 kez bitirdikten sonra bunda uzun süre sonra bitirmek herhalde iyi bir şey geldi.
Enjoy your meal.
Bir tane daha, bir tane daha, son bir tane daha.
Here.
Yeter bu kadar. Ne yapıyor oğlum yine bu deli ya, manyak, esas manyak kendisi ama şuna bak bak. Silahına bile bak.
Fuck the money. This a raid.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
<laughs>
Same old CJ. Buster. Straight buster. Oh, shit. Run.
Ya geri zekalı.
Pushover.
Ben sana dedim. Deme bu herif belalı dedim değil mi?
What you waiting for? Take us back to the Grove, motherfucker.
İlk önce gidip adama silah çekiyor, sonra da bize sövüyor. Çim döküyor. Gidip işine bakaydın. Allah Allah. Arabana bak yani, haşat oldu. Ben böyle güzel driftler yapmadım senin araban. Sen kullanaydın haşat olmuş şu araba. Gerizekalı. Allah mal bu herif ya arkadaşlar. Bu herif mal ya. Bakın bakın, East Coast'takiler böyle driftler yapabiliyor. Sen yapabiliyor musun lan mal? Yok arkadaşıymış.
Stop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
Evet. Bir görevi daha başarıyla geçtik. Arkadaşlar 2 dakika bir şeye bakayım ben. Arkadaşlar videomuz 17 dakika olmuş. Fazla bile olmuş. Bir dahaki videom yarına gelir arkadaşlar. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.